Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu öğretmenlerin maaş dışında gelen ek gelirleri hakkında olacaktır. Konuya geçmeden önce kıymetli hocalarım, sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarıma yorum yazıp beğenirseniz ve arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok sevinirim. Değerli hocalarım, birinci madde olarak ek ders. 15 üzeri aldığınız ders görevi ücreti. Bunlar ne oluyor? Ek ders oluyor. Diyelim ki 30 saat ek ders alıyorsanız bunun 15'i maaş karşılığı, 15'i de ek ders oluyor. Planlama var. Her 10 saatte bir ek ders veriliyor. Yani 30 saat derse girdiğinizde 10, 10, 10, 30 yapıyor. 3 planlama. 15 artı 3 artı da nöbet görevi 21 yapıyor değerli hocalarım. İkinci madde DYK. DYK hafta içi ve hafta sonu açılabileceği gibi akşamlar da açılabilir. DYK saat ücreti şu anda 55 TL değerli kıymetli hocalarım. Tabii ki ek ders ücreti ne kadar diye soracak olursak o da 27 küsür 2022 Ocak'tan sonra. Değerli hocalarım, DYK nasıl olur? Mesela hafta içi diyelim ki DYK açtınız. Bunun 20 saati derse girdiniz. 20 saate kadar da DYK açabilirsiniz. Yani 40'a tamamlamak şartıyla. Tabii diyelim ki 26 saat dersiniz var. 4 saatte DYK'nız var. 30 yaptı. Buradan 3 planlama geliyor. Bu da bir dipnot olsun diye. Evet, üçüncü maddeye geçecek olursak evde eğitim. Evde eğitim arkadaşlar özel gereksinimi olan, okula hiç gelmeyen öğrencilerimiz olabilir. Bu tür eğitimlerine destek olmak için okulun görevlendirmiş olduğu öğretmenler ders verebilir. Özel dersler arkadaşlar, her branş, kendi branşı, işte özel öğrencinin özel ihtiyaçlarına göre, yani matematik, Türkçe, bu tür derslerde artık piyasa durumuna göre, öğretmenin kişisel isteklerine göre o ders ücretini belirleyebilir. Beşincisi destek eğitimi. Arkadaşlar destek eğitimi okulumuza gelen kaynaştırmalı ve özel gereksinimi olan öğrenciler var. Biz bunlara ders veriyorsak %25 arttırmalı. Yani mesela diyelim ki şu anda ek ders 27, %25 arttırmalı dediğimiz zaman 34 küsür bir şey yapıyor. 34 küsür bir saat karşılığı oluyor arkadaşlar. Egzersiz bazı branşlarda arkadaşlar işte hafta 6 saat olacak şekilde dönemlik işte belli bir saat sınırı içerisinde egzersiz açıp para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar e-sınav görevi var 7. madde. Bu madde çok önemli. E-sınav görevi.
Bunun buradan görev alabilmek için arkadaşlar kapı çaldı, ondan biraz heyecanlandım. E-sınav görevi alabilmek için mahalli hizmet, yani mahalli merkezi var, mahalli var. Mahalli kurs başvurusunda bulunuyorsunuz. Buradan bir sertifika alıyorsunuz. Bu sertifika kapsamında arkadaşlar işte ehliyet olsun veya elektronik sınavları gerektiren sınav merkezlerinde gözetmen salon başkanı olarak görev yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu daha çok bilişimcilere bakıyor. Bilişimciler daha çok görev alıyorlar. Bunun sınav görev ücreti 240 TL 2022 Ocak'tan sonra kıymetli hocalarım. Yani ayda bazı öğretmenler bize ayda 4 kere çıkıyor. Yani 1 milyara yakında bir gelir elde ediyorlar. 8. maddeye gidecek olursak ÖSYM sınav görevli. Zaten hepiniz biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. ÖSYM'nin neredeyse ayda 1-2 tane sınavı oluyor değerli hocalarım. Gözetmen, salon başkanı veya yedek gözetmen tarzında görev talebinde bulunuyorsunuz. ÖSYM son bir yıldır arkadaşlar çok güzel bir şey yaptı. E-Devletiniz üzerinde şöyle ÖSYM görevli işlemleri diyorsunuz. E-Devlet girişiyle bu ÖSYM'nin sayfasına ulaşıp görev talebinde bulunuyorsunuz. Bu da çok güzel bir seçenek oldu. Artık ÖSYM sınav şu merkezlerine gidip şifre almanıza gerek yok yani. Bir de MEB'in yapmış olduğu sınavlar var kıymetli hocalarım. Yani buna örnek olacak olursa, verecek olursak bursluluk sınavı var. Ondan sonra AKS, aday kaldırma sınavı var. Ve buna benzer sınavlarda arkadaşlar gözetmen, salon başkanı ve yedek gözetmen tarzında görev talebinde bulunuyorsunuz. Bunu da e-okulda arkadaşlar MEBİS'inize giriyorsunuz. MEBİS'inize girdikten sonra değerli hocalarım MEBİS üzerinde sınav görev talebi var. Hatta bunu da gösterelim şuradan. MEBİS üzerinden girdiniz. Sınav görev talepleri var. Sınav görev talepleri. Buradan sınavlar zaten sıralanacak. Oradan başvuracaksınız. Anadolu Üniversitesi açık öğretim sınav görevleri var değerli hocalarım. Zaten açık öğretim çok sınav yapıyor. Buradan da açık öğretim sınav il veya ilçe şubeleri var. Buradan gidip sınav şifre alıyorsunuz değerli öğretmenlerim. Şifre aldıktan sonra görev talebinde bulunabiliyorsunuz. Bir de Atatürk Üniversitesi açık öğretim sınavı var. Erzurum'daki Atatürk Üniversitesi kıymetli hocalarım. Bu da çok nadir olmakla beraber ayda bir ya da dönemde bir iki kez sınav yapıp buradan da gidip merkezlerine, genellikle merkeze üniversite oluyor.
Şifre alıyorsunuz, kaydınızı yaptırıyorsunuz, sonra görev talebinde bulunabiliyorsunuz. İstanbul Üniversitesi Açık Öğretim AUZEF var kıymetli hocalarım. Burada şu anda daha çok araştırma görevlerine görev veriyorlar. Biz öğretmenler için daha açılmamış. Yani ileride eğer işte öğrenci sayısı artarsa, ülkenin geneline aktif olmaya başlarsa belki öğretmenlere de sınav görev talebi açılabilir. Ehliyet sınav görev talepleri 13. madde. Kıymetli hocalarım, bunun şartı tabii ilçe olur, il olur. Dönemlik bunun şartlarını açıklıyor. Ama genel şartlar olarak en az 3 sene ehliyetiniz olacak. Yani usta şoför makamında olmanız gerekiyor. Sonra 700-800 civar, işte yıldan yıla değişiyor tabii. Bir para yatırıyorsunuz. Bu bilgileri yatırdıktan sonra bir kurs görüyorsunuz arkadaşlar. Seminer görüyorsunuz. Buradan bir sertifika alıyorsunuz. Bu sertifika kapsamında değerli hocalarım, e-sınav yani ehliyet, bu MEB'in yapmış olduğum ehliyet sınav görevlerinde gözetmen olarak başvuru yapabilirsiniz. 13. madde arkadaşlar, bu da arkadaşınız, çevreniz veya kendi branşınızda iyisinizdir. Dershanelere başvurup ders karşılığı hafta sonu görev yapabilirsiniz. 15. madde olarak belirtmen, belirtici öğretmenlik var. Burada pansiyonlu okullar değerli hocalarım, pansiyonlu okullara girip buradan nöbet tutup ek ders karşılığında bir geliriniz oluyor. Bu ek ders en son hatırladığım kadarıyla 54 saat kadar, ayda 54 saat kadar görevde ek ders karşılığı para kazanabiliyorsunuz. 16. madde üniversite uygulamalı öğrenciler var. Hatta biz de öğretmendik. Hatırlıyorsunuz zaten. Bir sene boyunca işte bazı öğretmenlerden gittik. Öğretmenleri bizzat izleyip onların deneyimlerinden faydalanmak, ders anlatım yöntemi tekniklerini görüp ona göre beceri, deneyim kazanmak için izliyorduk onları. Arkadaşlar o öğretmenler haftada 6 saat, haftada aynen 12 saat, 12 hafta 6 saat tarzında ek ders alabiliyorlar. Siz de bu sertifikayı almak için tabii ki yine il ve ilçe müdürlükleri bu uygulama öğretmenler için seminer açıyor. Evet, kurs açıyor. Bu kursa katılıp seminer belgenizi olacak sertifikayı almanız gerekiyor. Ondan sonra kendi okulunuzda görev talebinde bulunabilirsiniz. Kıymetli hocalarım, umarım video faydalı olmuştur.
Elimden geleni, hatırlayabildiklerimi anlattım. Eğer siz değerli öğretmenlerim, sizin bilip de benim bilmediğim, hatırlamadığım maddeler varsa da videonun altında yorum yaparsınız. Hocalarımız da izler. Hangisi ona müsaitse o da başvurur. Maaş dışında bir ek gelir kazanmış olur. Lütfen kanalıma abone olunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum efendim.